Merhaba, ben Kaan. 25 sene öncesini anlatacağım size. O zamanlar 11 yaşındaydım. Trabzon'un Şalpazarı ilçesine bağlı küçük bir köyde ailecek yaşıyorduk. Annem Ayşe, babam Osman ve iki kız kardeşim Zeynep ile Derya vardı. Zeynep 9, Derya ise 6 yaşındaydı. Güzel bir hayatımız vardı diyebilirim. Ailemiz hayvancılıkla geçiniyordu. Evimiz tepenin yamacında, etrafında birkaç ev daha vardı. Elimizin altında mağarayı andıran doğal bir ahır bulunuyordu. Hayvanlarımıza burada bakıyorduk. Ahırın girişi yuvarlaktı ve önü tahta levhalar, çinko parçalarıyla derme çatma bir duvar oluşturulmuştu. Eldeki imkanlarla ne varsa kullanılmıştı. Babam kış vakitleri çok soğuk olduğundan ahırın içinde soba yakardı. Bu yüzden ahırın bir duvarı küle, çalı çırpıya bulanmış olurdu. Bazı geceler, özellikle kışın ortalarında babam ahırın girişine yatak serip orada yatardı. Kış vakitleri çok çetin geçtiğinden vahşi hayvanlar köye kadar inerdi. Ahırın kapısı tam sağlam olmadığından girmeleri kolay oluyordu. Ne kadar sağlamlaştırmaya çalışsak da mutlaka bir yolunu bulup giriyorlardı. Bir tane öldürseler sorun değildi. Çoğu zaman hepsini boğazlayıp telef ediyorlardı. Kışın çok sert geçen günlerden birinde babam bana dedi ki, "Hadi bakalım Kaan, bu sene sen de benimle ahırda kal. Okul tatilde zaten alışırsın. İleride bu görevi sen üstleneceksin." Ben de babamla vakit geçirmekten mutlu oluyordum. "Tamam baba" dedim. Akşam yemeğimizi yedikten sonra babamla ahıra indik. Daha önceden hazırladığımız yataklarımızı muşambaların üzerine serdik. Babam şimdi sıra sobada dedi. Ben odunları alırken babam sobayı hazırladı. Odun çuvalının dibinde az kaldığından içindeki çalı çırpıları çıkardı. Bismillah diyerek sobayı yaktı. Benim getirdiğim odunlardan birkaçını içine attı, tekrar besmele çekerek ateşe verdi. Sobanın içindeki çalılar tutuşurken birden korkunç bir çığlık yükseldi. Çok keskin, kulakları tırmalayan, acı dolu bir sestir bu. Sanırım birkaç saniye sürmüş ve kesilmişti. Hayvanlar kendi aralarında bu ses yüzünden tepinmeye başladılar. Ses kesilince onlar da durdu ama huzursuz olmuşlardı. Babam da ikimiz de sobadan birkaç adım geri attık. Başını sağa sola çevirerek hayırdır manasında etrafı kontrol ettikten sonra besmele çekip sobanın kapağını kapattı. "Baba, o ses neydi öyle?" diye sordum. Babam, "Büyük ihtimal çuvalda fare vardı, hayvan yanmış" dedi ama bunu kendisi bile inanmıyordu. Çünkü o ses bir fareden çıkamazdı. Ben sobayı izlerken babam "Hadi evlat, yatma vakti" diyerek yatağa uzandı. Bir süre sonra arkasını sobaya dönerek "Allah rahatlık versin" dedi ve uyumaya başladı. Ben de yatağa uzandım ama hala o sesi düşünüyordum. Garip şekilde titriyordum, soğuktan değil korkudan. O ses resmen içime işlemişti. Sanırım 10 dakika kadar sonra uykuya dalmıştım. Gece tıkırtı sesleriyle uyandım. Zaten tetikte uyuduğumdan hemen kurt geldi diyerek gözlerimi açtım.
İçeri girebileceklerdi. Tetikte olmam lazımdı. Ahırın kapısı derme çatmaydı. Altından üstünden bir şekilde girebilirlerdi. Babamı uyandırmam lazım mıydı? Onu da uyandıracağım esnada sesin geldiği yerin ahırın dışından değil, içeriden geldiğini fark ettim. Koyunların boyunlarındaki çıngıraklar bir yere sürünüyor diye düşündüm ama ses gittikçe artıyordu. Kulakları tırmalayan bir sese dönüşüyordu. Sanki metal bir şeyi taş zemine sürtüyormuş gibi dayanılmaz bir ses. Kulaklarımı kapattım, yerimi değiştiremedim. İçeride sadece sobanın üstündeki delikten çıkan ışık ahırı loş bir şekilde aydınlatıyordu. Sobaya bakarken şekilsiz, garip bir gölge ışıkla beraber farklı şekillerde dans ediyordu. O şekilde bakarken bir çığlık sesi odayı kaplamaya başladı. Öyle bir çığlık ki camın kırılacağını sandım, ses kesildi. O ses azalırken sobanın içindeki közlerin yere düştüğünü ve sobanın sallandığını gördüm. Birden babam yerinden fırladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek yere düşen közleri sobanın içine attı. Ne ses ne gölge hiçbiri yoktu, kaybolmuştu. Babam geri yatağına yatarken ben kıpırdamadan gözlerim fal taşı gibi açık öylece ona bakıyordum. "Ne oluyorsun Kaan?" dedi. Cevap vermeyince "Kaan ne oldu? Kötü bir rüya falan mı gördün?" diye sordu. Yanıma gelip birkaç hafif tokat atıp kenarda duran ibrikten bir bardak su doldurup içirdi. Su içince biraz rahatlamıştım ama hala konuşamıyordum. Konuşursam sanki tekrar gelecek gibi geliyordu. Babam biraz başımı okşadı. "Korkma oğlum, burası sıkışık yer. Kötü rüyalar görmek normal" dedi. Belki dedim. Babam yatağına başını koymasıyla horlaması bir oldu. Ben korkudan gözlerimi kırpmadan bekliyordum. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama uyuyakalmışım. Rüyamda yan komşumuz gözleri görmeyen Hatice teyzenin kızı Safiye ablayı gördüm. Safiye abla 40 yaşlarında hiç evlenmemiş Hatice teyzeyle yaşıyordu. Hatice teyzenin erkek çocukları da vardı. Ama babaları ölünce köyden ayrılıp şehre taşınmışlardı. Hatice teyze bayağı yaşlıydı. Gözleri doğuştan görmüyordu. Safiye abla vakti zamanında birine aşık olmuş ancak sevdiği adam başkasıyla evlenince biraz aklını yitirmiş, tuhaf davranışları başlamıştı. Rüyamda Safiye abla çığlıklar atıp "Siz yaptınız, siz öldürdünüz" diye bağırıyor, kendini parçalıyordu. Ben gözlerimi ondan ayırmadan ne yaptığını anlamaya çalışıyordum. Safiye abla rüyamda bağırırken ezan okunmaya başladı. Bismillah diyerek uyanıp yerimden doğruldum. Oh be, çok şükür rüyaymış dedim. O soğuk havada boncuk boncuk terlemişim. Ezan okunduğunu duyunca babam kalkıp sobanın üzerindeki güğümden biraz su alarak soğuk suyla karıştırıp abdest aldı, namaz kıldı. Babam namaz kılarken arkasındaki sobadan kıvılcımlar çıkıyordu. Biraz cesaretlenerek sobaya baktım. Çalılar kül olmuş, hiçbir şey görünmüyordu. Babam namazını bitirip kalktı. "Ne yapıyorsun oğlum, üşüdün mü?" dedi. "Yok baba, sadece öyle baktım" dedim.
Hadi biraz daha yat, zaten birazdan gün ağaracak, kalkarız hayvanları sağarız dedi. Babamın dediğini yapıp geri yattım. Bir süre sonra gözlerimi açtığımda babam kalkmış toparlanıyordu. Ben de hemen onun gibi kalkıp toparlandıktan sonra hayvanları sağmaya başladık. Sağma işini bitirdiğimizde sırada kardeşlerim uyandı. Annem sütü kaynatıp peynir yapıyor. Ardından ahırın altında kazdığı çukura koyuyordu. Hava buz gibi olduğundan bozulmuyordu. Annem işlerini bitirince eve çıkıp kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaparken babama, "Baba, geçen gece ne oldu öyle?" dedim. Babam bakışlarıyla beni uyaran bir adamdır. Normalde de bayağı serttir. Gözleriyle öyle bir baktı ki susmak zorunda kaldım. Annem ve kardeşlerim ne olduğunu merakla sordular ama bir şey diyemedim. Onlar da babamdan çekindikleri için üsteleyip ne oldu diye sormadılar. O gün böyle geçti diyebilirim. Aynı günün akşamı babamla gene ahıra inip yataklarımızı serdik. Babam sobaya birkaç odun atıp tutuşturduktan sonra Euzü, Besmele çekip Nas ve Felak surelerini okumaya başladı ama çok kısık sesle okuyordu. Bir süre sonra içerisi ısınınca yataklarımıza girip yattık. Uyurken gene aynı rüyayı gördüm. Allah'ım sen bizi koru. Safiye abla sen yaptın, siz yaptınız. Ben şimdi ona ne diyeceğim diye düşünürken üzerime yürüyordu. Arkamı dönüp kaçacaktım ki birden karşımda belirdi. Gitmeme izin vermiyordu. Safiye abladan kurtulmaya çalışırken karşımda şekilsiz siyah bir gölge belirdi. Önümde dalgalanırken bunun bedelini ödeyeceksin diye bağırıp üzerime doğru geldi. Korkudan kıpırdayamıyordum. Gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Bağırıyordum ama sesim çıkmıyordu, kaçamıyordum. Birden sıçrayarak uyandım. Titriyordum ve kalbim çok hızlı atıyordu. Babamla yataklarımız yan yana olduğundan biraz babama sokuldum. Babam bana dönüp sıkışmış şekilde debelenme oğlum, yat uyu dedi. Babam öyle deyince geri yerime dönüp sobaya bakarak beklemeye başladım. Gözümü her kapattığımda Safiye abla gözümün önüne geliyordu. Bu yüzden gözlerimi kırpmadan beklemeye başladım. Ezan okunurken babam kalktı, abdest aldı. Abdest alırken burnuna su çekip temizlerken garip sesler çıkarıyordu. O sese hep gülerdim ama bugün gülmedim, içimdeki korku duygularımı bastırmıştı. Babam namazını kıldı. Bir süre sonra hava aydınlandı, toparlanmaya başladık. Bir an önce oradan çıkmak istiyordum. Tam ahırdan çıktığımızda Safiye abla evlerinin duvarının arkasından bize bakıyordu. Babam Safiye abla, günaydın Safiye bacı dedi ama cevap vermedi. Babam da haydi inşallah diye kısık sesle söylendikten sonra kovaları al gel de hayvanları sağalım dedi. Gidip kovaları aldıktan sonra hayvanları sağdık. Sabah rutin işlerimizi yaptıktan sonra kahvaltımızı yaptık. Rüyamı ailemin hiçbirine anlatamıyordum. Anlatsam da inanmazlardı. O gece gene ahırda yatmak istemiyordum. Orada yattığımdan beri garip rüyalar, olaylar yaşıyordum. Akşam olmasına yakın babama çekinerek bugün orada yatmasam olur mu dedim. Babam neden diye sordu. Üşüyorum, uyuyamıyorum dedim. Tamam bakalım dedi. O gece babam ahırda, ben kardeşlerimle annemle evde uyuduk. Sabah ezan sesiyle gözlerimi açtım. Bir süre bu şekilde tavana bakarken bekledim. Babamın sesini duymayı bekliyordum ama ses gelmiyordu. Babam uyansa mutlaka abdest alırken sesini duyardım. Her gün aynı şeyleri duyduğumdan seslere alışkındım.
Birkaç dakika daha bekledim ama ses gelmiyordu. Babam uyuyakaldı mı acaba diye düşünürken annem uyandı, abdestini alıp namazını kıldı. Annem namazını bitirince anne, babamdan ses gelmiyor, bir baksak dedim. Annem babanın hiç namaza kalkmadığını gördün mü? Belki ses çıkarmamıştır dedi. Bir şey demeden üzerime çektim, hala ses seda gelmiyordu. Artık çok merak ediyordum, dayanamayıp aşağı indim. Ahırın kapısına yaklaştığımda içeriden tepinme ve babamın zorla bir şeyler çıkarmaya çalıştığı sesleri duydum. Kapıyı aralayıp içeri baktım. Babam yatakta çırpınıyor, bağırmaya çalışıyor ama dudaklarını açamıyor gibiydi. "Baba!" diye bağırdım. Annem de arkamdan gelmiş. Annem besmele çekince babam birden uyanıp yataktan fırladı. Rüya içinde kalmıştı. Yanına vardık, annem hala dua okuyordu. Babam nefes nefese "Korkma oğlum, namaza kalkamadım, uyuyakalmışım" dedi. Sonra annem başörtüsüyle babamın alnındaki terleri silip gözlerinin içine bakarak "Sufi Bey, iyi misin?" dedi. Babam "İyiyim, iyiyim hanım. Çekilin de abdest alıp namazımı kılayım" dedi. Annem hava aydınlanmak üzere, çabuk ol dedi. Babam dışarı baktı, hava aydınlanmak üzereydi. İbrikten suyu alıp abdest aldı, namazını kıldı. Biraz kendine geldikten sonra hayvanları sağıp gündelik işlerimizi yapmaya başladık. Yukarı kahvaltı için çıktığımızda mutfakta kahvaltı hazırlayan annemin yanına babam yaklaşıp gördüğü rüyayı anlatmaya başladı. Ben de kapının arkasında gizlice onları dinliyordum. Babam Safiye ablanın rüyasında gördüğünü, iki kara gölgenin gelerek babamın kollarından tutup götürdüklerini, bu sırada bağırdığını ancak sesinin çıkmadığını anlattı. Etrafın ateşlerle çevrildiğini, "Siz yaptınız, siz öldürdünüz" diye kalın erkek gibi bir sesle bağırdığını anlattı. Babam bunları anlatırken durup bana döndü. "Ne yapıyorsun orada?" dedi. Başımı öne eğip yanlarına gittim. 2 gündür ben de Safiye ablayı rüyamda görüyorum dedim, rüyalarımı anlattım. Babam, "Korkma oğlum, bugün komşu köydeki Yusuf Hoca'ya gidelim, durumu ona anlatalım. Burada görünmez bir şeyler var" dedi. Böyle söyledikten sonra evden çıktık. Hatice teyze bahçesindeki sofrada oturuyordu, Safiye abla ise ortalıkta yoktu. Yola koyulduk. Yolda eski bir yapı vardı, terk edilmiş, eskiden Rumların oturduğu söyleniyordu. Yakılmış taştan bir yapıydı. Oradan geçerken birden Safiye ablayı gördük. Babam görünce bir an duraksadı, çekingen bir sesle "Hayırdır Safiye bacı, ne yapıyorsun orada?" dedi. Bir cevap bekledi ama Safiye abla put gibi gözlerini dikmiş bakarak başını omzuna eğip öylece kaldı. Biz de yanından geçip gittik. Yusuf Hoca'nın evine varınca selamlaştıktan sonra babam konuya girip olan biteni anlattı, rüyalarımızı anlattık. Yusuf Hoca elini yanağına koyarak biraz düşündü. Sonra bize son zamanlarda garip başka şeyler oldu mu rüya dışında dedi. Babam bana bakıp o gece odunları çuvaldan çıkarıp sobaya attığımızda çıkan çığlık sesini anlattı. Hoca dona kaldı. Sonra bana sen çık da biraz dışarıda dolaş dedi.
Ben çıkınca babam ve Yusuf Hoca bir şeyler konuştular. Camdan onları görebiliyordum ama duymuyordum. Yusuf Hoca telaşlı bir şekilde bir şeyler anlatıyor, babam sessizce dinliyordu. Bir süre sonra hoca muska yazdı. Babam biraz daha hocayla konuştuktan sonra dışarı çıktı. Yolda giderken babam, hoca bunları verdi, biri sana biri bana. Sakın çıkarmayın dedi, unutma sakın çıkarmak yok dedi. Tamam baba, çıkarmam dedim. O eski yapıya gelmiştik. Safiye ablayı görmemek beni az da olsa rahatlattı ama şükür orada değildi. Eve gelirken Hatice teyze gözleri görmediği halde birden yerinden kalkarak "Suphi oğlum" diye seslendi. Bizim geldiğimiz yöne seslenmişti. Bizim geldiğimizi nasıl anlamış olabilirdi? Babamla bu duruma çok şaşırmıştık. Babam, "Efendim Hatice teyze" dedi. Hatice teyze Safiye'yi gördünüz mü diye sordu. Eski yapının orada gördük ama derken Safiye abla Hatice teyzeye arkadan göründü. Onun geldiğini anlayan Hatice teyze arkasını dönüp Safiye ablanın elini tutup söylenerek içeri götürdü. Eve girerken babam, "Hatice teyze bizim geldiğimizi nasıl anladı" dedi. Babam, gözleri görmeyenlerin altıncı hisleri güçlü olur, ondan hissetmiştir dedi. Günler haftalar geçmiş, bahar gelmişti. Cumartesi günü babam annemle birlikte ortanca kız kardeşim Zeynep'i de alarak köyün aşağısındaki çayıra koyunları, kuzuları götürmüşlerdi. Yeşil otlar her yeri sarmış, soğuklar gitmişti. Bana da küçük kız kardeşim Derya'ya bakma görevini vermişlerdi. Annem hamurdan bize top yapmıştı. Derya ile bahçede top oynuyorduk. Nasıl olduysa Hatice teyzenin "Sakın oraya girmeyin" diye bağırmasıyla kendime geldim. Ben Derya'nın elinden tutmuş bir şekilde ahırın kapısının önündeydim ama nasıl oraya gittiğimi hatırlamıyordum. Hatice teyze gözleri görmüyordu. Bizim oraya gittiğimizi nasıl anladı? Hatice teyze kendi bahçesinde yığılıp kaldı. Sesini duyan komşular yanına koştu. Üzerinde doğru dürüst kıyafet, hatta ayağında çorap terlik yoktu. Komşular onu kaldırıp evine götürdü. Ben de Derya ile koşarak eve çıktık. Ne olduğunu bilmediğimizden ailemi beklemeye başladık, yerimizden kıpırdamıyorduk. Ailem bir süre sonra gelip ne olduğunu sordular. Ben de anlattım. Babam hemen muska nerede diye sordu. Sanırım banyo yaptıktan sonra geri takmamışım dedim. Hemen bul ve tak, sakın çıkarma bir daha dedi. O geceler Yusuf Hoca'dan haber geldi. Ertesi gün bize gelin, bir anlayalım durumun aslı ne dedi. Babam olan biteni benim ağzımdan anlattı. Hoca bana dönerek neden gittin oraya dedi. Ben nasıl anlayacağımı bilmiyordum, farklı bir durumdaydım. Oraya kadar nasıl gittin, neden gittin bilmiyorum. Hatice teyzenin bağırmasıyla kendime geldim dedim. Hoca durumu anlamış olmalı ki muskayı sakın boyundan çıkarma dedi. Kafasını yukarı kaldırıp duvarda asılı Kur'an-ı Kerim'i gördü. Babama bakıp namaza devam ediyorsunuz değil mi dedi. Babam elhamdülillah hocam dedi. Annem de evet diyerek başını salladı. Yusuf Hoca Allah'a şükür namaz kıldığınız, ibadet edilen bir eviniz var. Biraz dua okuyayım ondan sonra müsaade dedi. Biraz dua okuduktan sonra evden çıkıp giderken bize bir şeyler söyledi ve gitti. Karanlık çoktan çökmüştü. Hoca gittikten birkaç gün sonra babamla karşılaşmış, o akşam eve dönerken gördüğü olayı anlatmış. Hocanın anlattığına göre bizim köyden çıkıp kendi köyüne giderken o eski yapıdan geçerken binanın içinden sesler ve ışıklar geldiğini görmüş.
Ne oluyor diyerek merakla yaklaştığında Safiye'nin yanında boş bir beşik, ortada yanan ateş ve ateşin etrafında dolanan kara duman varmış. Kara duman savrulurken sürekli nerede nerede diyerek Safiye'ye soruyormuş. Safiye abla ise ağlayarak cevap vermiyor, bekliyormuş. Hoca olaya müdahale etmeden oradan uzaklaşmış. O günlerde garip olaylar peşimizi bırakmadı. Bir gün evimizin yanındaki samanlıktan alevler çıkmaya başladı. Biz aşağı inip yangını söndürmek için kovalarla koşarken arkamızı bir döndük, alevler yoktu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi az önce çıkan alevlerden, kıvılcımlardan eser yoktu. Yaza doğru bütün komşular Hatice teyzenin evinin önünde toplandı. Annem, "Ne oldu komşular?" diye sordu. Hatice teyze öldü, duymadınız mı dediler. Çok üzülmüştük. Dışarıda oturan kızı Safiye abla hiç üzülmüş gibi değildi. Önce boşluğa baş bakıyordu. Şehirden diğer çocukları da gelince Hatice teyzeyi defnettiler. Herkes gidince Safiye abla yalnız kaldı. Babam koyunlar dahil her şeyi satıp köyden ayrılmayı düşünüyordu. Bir akşam annemle bunları konuşurlarken evimize taşlar atılmaya başlandı. Camlar kırılıyor, kapılar yerle bir oluyordu. Bu arada Safiye ablanın evinden çığlık sesleri geliyordu. Babam bir fırsatını bulup aşağı baktı. Kimse yoktu aşağıda. Kim atıyor bu taşları? Ya Rabbim sen bizi koru. Çocuklar sakın yerlerinden çıkmayın dedi. Babam duvarda asılı Kur'an'ı alıp aşağı indi. Evin duvarları, çerçeveler hep yerle bir olmuştu. Annem alın aşağı diye bağırdı. Aşağı indiğimizde babamın Safiye ablanın evine girdiğini gördük. Bizim evimiz neredeyse yıkılmak üzereydi. Onun ardından Safiye ablanın evinin içine girdik. Evin içinde neredeyse hiç eşya yoktu. Ortada boş bir beşik, etrafında yumak yumak olmuş saç telleri, et ve bağırsak parçaları, nazar boncukları ve duvarlarda kan lekeleri vardı. Daha önce birkaç defa bu eve girmiştim ama böyle bir manzarayı görmemiştim. Gözlerimize inanamıyorduk, korkunç bir yere dönüşmüştü. Safiye abla yerde kanlar içinde yatıyordu. Ardından eve insanlar girmeye başladı. Herkes ortamı görünce şaşkınlık içinde vah vah çekip zaten vardı bu kızda bu haller diyorlardı. Babam birkaç dakikalık şoktan sonra haydi çıkın diyerek kapıdan çıkarken ev büyük bir gürültüyle yıkıldı. Ahırdaki hayvanlar sağa sola kaçsa da çoğu telef olmuştu. Bu durum karşısında hepimiz çok şaşırmıştık. Komşular ne olduğunu anlamamışlardı ama biz tahmin ediyorduk. Babam hızla bizi alarak ilçeye, oradan da Ankara'ya götürdü. Akrabalarının yardımıyla bizi yerleştirdi. Burada iş bularak geçimimizi sağladı. Yıllar geçti, aklım ermeye başlayınca babam beni karşısına alıp anlatmaya başladı. Yusuf Hoca'dan öğrendiği bilgiler şu şekildeymiş. Babamla o gece ahırda kalacağımız gün, odunlarla birlikte sobaya attığımız çuvaldaki şey olaylar silsilesinin başlangıcıymış. Safiye abla ise tam bir muammaymış. Safiye abla gençlik yıllarında birine aşık olmuş, aşık olduğu genç ise başkasını seviyormuş. Safiye abla genci kendisine aşık etmek için köydeki bir büyücüden yardım istemiş.
Bu büyücü böyle şeylerle uğraşıyormuş. Bir gün büyücü Safiye ablaya, gece vakti köyün çıkışındaki eski yapıya gel, sana orada ne yapman gerektiğini anlatacağım demiş. Safiye abla eski yapıya gidince büyücü orada bir ritüel hazırlamış ancak ritüel ters gitmiş olacak ki büyücü oracıkta boynu kırılarak ölmüş. O günden sonra büyücünün ruhu Safiye ablaya musallat olmuş. Safiye ablayı kimse talip olmamış, musallat olan varlıkla Safiye ablanın ilişkisinden karanlık tarihesine mensup bir bebek dünyaya gelmiş. Kimse hiçbir şeyin farkında değilmiş. Safiye abla Hatice teyzeden, yani annesinden bebeği saklamak için bizim ahırı kullanıyormuş. Biz bilmeden bebeği odunlarla birlikte muhtemelen sobaya atmış, yakmıştık. Odunların içinde miydi, çuvalın arasında mıydı, sobada mıydı bilmiyorum ama bu yüzden bize musallat oldular. Musallat olan varlık hem bizden hem de Safiye abladan intikam almış. Yıllar sonra babam ve Yusuf Hoca karşılaşmış. Hoca, Allah'tan namaz kılıp ibadet ediyordunuz, Kur'an başınızdaydı. Yoksa bu karanlık varlık sizi bırakmazdı, aileni yok ederdi demiş. Biz köyden ayrıldıktan sonra hem bizim hem de Safiye ablanın evinin olduğu yere kimse yaklaşmaya cesaret edememiş. Ara sıra geceleyin oradan ninni sesi, bebek ağlama sesi duyduklarını ve bazı geceler Safiye ablayı gördüklerini anlatıyorlarmış. İşte böyle. O günden sonra hiçbirimiz o köye geri dönmedik. Bazen geceleri hala o çığlık sesini duyar gibi oluyorum. Muskamı ise bugün bile taşıyorum boynumda. Çıkarmaya cesaret edemiyorum. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.